Her fırsatta kan bağışının önemine vurgu yapan ve düzenli olarak kan bağışında bulunan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, her damla kan kurtarılan bir can diyerek Edirne Kızılay Kan Merkezi ile ortaklaşa bir çalışmaya imza attı. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuvarı'nda kurulan mobil kan alma ünitesinde belediye personeli ile birlikte kan bağışında bulunan Başkan Gürkan, mobil kan alma ünitesinin gün boyunca AKM'de olacağını belirterek Edirne halkını kan bağışında bulunmaya davet etti. Herkesin bir gün kana ihtiyacı olabileceğini belirten Belediye Başkanı Recep Gürkan, kan acil değil sürekli bir ihtiyaçtır ifadelerini kullandı.
Değerli hemşerilerim, sevgili Edirneliler, bildiğiniz gibi kan bir gün hepimize ya da bir yakınımıza lazım olabilir. Bugün benim ihtiyacım yok ya da yakınlarımın ihtiyacı yok diyemeyeceğimiz bir gereklilik kan. Hepimiz için gerekli. O yüzden Edirne Kızılay Kan Merkezi ile beraber yaptığımız çalışmada bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde arkamda gördüğünüz ünitelerde Kızılay Edirne Şubemiz sizlerin kan bağışlarını bekliyor olacak gün boyunca. Tabii ki havalar çok sıcak. Burada klimalı bir ortamda kan vermeye gelerek Kızılay'a ve tüm ihtiyacı olan insanlarımıza kan desteğinizi bekliyoruz. Gerçekten yaşamsal bir şey, bir ihtiyaç hepimize bir gün lazım olabilir, ihtiyacımız olabilir. O yüzden bugün şimdi biz başkalarına yardımcı olursak, yarın da mutlaka başkaları bize yardımcı olacaktır. Çalışanlarımızı, sevgili Edirnelileri, Edirne halkını bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde Kızılay Kan Merkezimizin bağış kampanyasına destek olmaya davet ediyorum. Haydi Edirne, hep beraber.